Ben-
Sen kendin al. Bende tüm char'lar yok. Öyle bir sıkıntı var.
Sylas alın işte.
Ashe yok mu oğlum?
Double flex.
Ashe var, Ashe var.
Niye Sylas aldık biz? Karşıda güzel ulti yok.
Ulti atma işi mi?
Aha.
Evet evet.
Ulti ve W.
W ulti.
W'de slow atıyorsun.
İyi.
Damage vuruyor.
iki saniye oluyor W sanırım.
Bayağı op bu arada.
Çok güçlü oluyor, çok güçlü.
Aa bir dakika lan. İlk item.
Geliyor.
Aa harbi ilk item tier'le başlıyormuş. What the fuck?
Ya bak çözdük hemen ha.
Ben geçen aldım ilk tier'ı, bana şey yazıyorlar. G L botta yazıyorlar böyle hani. Ben de bak sonra
G L'in T C L mi yazıyorlar?
Gel.
Ben onu bekliyordum yani yemin ediyorum bak.
botta botta açacaklar seni falan yazıyorlar. Biz bunları kesiyoruz support'la. What falan yazıyorlar. Çok güçlüymüş bu falan diye.
İlk game mi açayım ya?
Oy ya. Senin Seraphine ele yakışmış ya. Oyunda görmek lazımmış.
Bakalım.
Düşünsene Kelsin böyle. Seraphine oynuyorsun.
Barbie karakteri oynuyoruz.
Bir şey yok. Nunu'yu gördük.
Nunu'yu gördük.
Bunu iyi gördük.
İşte Nunu gelince ölüyor sanki.
Evet evet bu geliyor büyük ihtimalle.
Oynarız.
Ve öldük.
Evet.
Ne yapacağız? Oynayacağız mecbur ha. Algos iyi oyna. Flash
İstemeyin, istemeyin.
Atamam ha.
atacağım ben. Arkaya dur, arkaya dur.
Tamam. Ee, gelsin.
Tankla. Tankla. Lan geldi geldi. Alo.
Tamam kes şunu.
Helal. Eline sağlık.
Tamam.
Lan onun red'i yok lan, gideyim red'ini çalayım.
Nasıl ya?
Jungle diff olduk ya burada.
Red başladı diye biliyorum orada ama.
Ya da şuna direkt gelebilirsin belki ya.
Farfetch var şimdi.
Oy ya, o neymiş lan öyle? Balık.
Çocuk diyor ki ölmek istiyorum.
Flash'ı var mı? Ona bir Q attım, ben de W attım, öldü.
Var var.
Aha şey Lucian.
Kanka kaçtı ya.
Ha.
Ben geliyorum.
Gel gel gel. Öleceğim.
Layla da gelecek.
Uçuyorum. Bir tık low H P'yim ama öyle biliyorum.
Yetmedi.
Kes kes bunu gel.
Flash'ı var mı onun? Bir ward bırakabiliyor
Flash'ı var,
Yok flash
musun?
flash'ı var.
attı.
Ward.
Helal sana.
Üstüme nasıl başladı ya?
Kayısı'dayım.
Onu da kes. Güzel.
Ben base'liyim ben.
Or no flash kardeşim.
Eline sağlık. Onu da kestin.
Güzel.
Şuna.
Onun kaderi oymuş.
Tamam pushlayalım şurayı turbo.
Benim hala tipim var bu arada.
Farfetch oğlum bot scuttle var yirmi dakika.
Burada
Ne işe yarıyorsun ki sen? Ben anlamadım.
<coughs>
Bütün oyun farm yapıyorsun ya.
Kardeşim Graves'im.
Nunu'yu kes, Nunu'yu kestiriyoruz sana.
Kardeşim ben Star Screen'de weak side oynamıyorum. Strong side yaptım Star Screen'de.
Ya boş konuşma ya.
Tamam bota geliyorum kardeşim.
Gelme bota. Bota gelip ne yapacaksın?
Tamam gelmiyorum.
Gel bir de dive atalım.
Evet. Git mid'e git.
De.
Nunu mid'de.
Golem alıp geleceğim kanka. altı olayım. altı olacağım, geliyorum.
Heal'ım var.
Ya da bota uğrayayım bir ya. Bot free kill gibi duruyor.
Bu base'leyecek ya. Base'lemezse keser.
Geldim Anıl, geldim.
Aksiyon olsun dedim ya.
Gel ya bir kestik bunu.
Allah.
Geldim ben de geldim.
Flash yok. Kes bunu kes.
Ne?
Lan niye bloklamadım ben?
Kes kes kes.
Kesiyorum tamam, sakin.
Flash yok. Lucian.
<laughs>
Geldim geldim.
Tamam. Dive buna da.
Hakuvak! Lan.
Aga be.
Ayıp ya. Neyse Blue'yu vereceğim sana.
Aldın onu sen ya. Alamadın mı?
Alamadım dur.
Buna ulti atsana Graves.
At at W at W at.
Yok ki ultim.
Öldüm lan.
Ölmez ki W'na.
Dur da benim W'm geliyor bekle. Tamam ben aldım onu ben aldım onu ben aldım.
Ben ölüyorum ya. Yok.
Helal.
Şeyi kes.
Buna da buna da.
Bekle bekle skill'lerim beş saniye.
Ben de geliyorum.
Ben tanklarım bir şey olur.
Ben tanklarım ya.
Tam tank.
Helal. Şuta burayı da.
Aa, aa önüme geç Anıl.
Önüme geç, önüme geç.
Anıl önüme geç.
Ben geçerim.
Hepinizi birden hoplattı ya adam.
Hayır.
Neyse.
Kes kes.
Anıl niye önüme geçmiyorsun?
Ne yapayım oğlum, on canım <laughs> var benim.
Ben koştum da.
Abi Onca'nın yok, Star Screen'im var. Niye yalan söylüyorsun?
Aha, ulti var. Keserim mi bunu? Hop.
Ay.
Farrak.
Biraz miscommunication olduk orada. Ölme ölme.
L B botu ne yapıyor ya?
Kai'Sa'nın ultisi yok.
Burada beklemem yok mu ya?
Arkadaşlar.
Var.
Var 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 var.
Gel gel.
E, en sevdiğim cümleyi söyleyeceğim şimdi.
Gel kanka.
Gel gel.
Ben base'e koydum char'ı.
Yok.
Ne yapıyorsunuz?
Gel gel.
Gördü ama o sizi sanki.
Yok yok hayır hayır.
Görmedi mi?
Bak buna.
Buna da koydum şeyi.
Dive dive.
Kanka sik. Dive dive bana da.
Tamam ben tapu saldım ya. Burada üç kişi benim yap.
Root'um var bu arada. Root bakacağım.
Bak en sevdiğim cümleyi söylüyorum arkadaşlar.
Geliyorum geliyorum.
Bir full, bir full clear atıp geliyorum.
<laughs> Kim taklıyor bu sefer peki? Ben yine şey yap.
Nunu gelecek sanki ya. Yok yok.
Aa, bu adam yok ya olmaz.
<laughs> Çık çık girme girme. Nunu, Nunu geliyor, Kai'Sa geliyor.
Tamam tamam dur.
Şuraya hızlıca...
Tamam tamam.
Şşt, öleceğiz galiba ya.
Yok yok dur dur ben burada.
Çık çık, Nunu geliyor.
Kanka yine bakıyorum buraya.
Aha lane gir gir. Nunu. Nunu.
Dur dur. Ah.
Ya Seraphine ne işe yarıyorsun oğlum?
Üüüü,
Hiçbir şey yapmıyorsun.
Rootladım ki. Rootladım ki ne yapayım da?
Özür dile.
Bu, bu Graves.
Seraphine özür dilesin.
<laughs>
Aa o neymiş lan öyle?
Oy.
Burada.
Güzel güzel. Botta bir keramet var.
Olur olur.
Bota giden dive atıyor ha.
Manam yok ama.
Bu ne yapıyor?
Aha ölüyorum, yardım.
O neymiş lan öyle?
Geliyorum koş. Koşuyorum. Nunu arkandan geliyor.
Öldük gibi ya. Aha.
Bu adamlar seni fena
Seraphine'imiz gelmiyor ki.
marka base'deydin ya.
Bu? Aa Nunu'ya bak. Allahu Ekber bu nereden geldi?
Allah.
Lucian T P bak. Lucian T P orada var bu arada.
Geliyorum abi.
Dur dur ben de ben de sıra bende.
Kai'Sa'nın ultisi var galiba. Aynen, Kai'Sa'nın ultisi yok.
Hayda. Penta penta.
Helal.
Tak.
Çalma lan.
Senin bir.
Serin bir ha.
Aynen öyle.
Abi ben Anıl'ı beş dakikadır görmüyorum bu arada ya.
Evet, neden acaba?
Sen bir tapa gittin ondan sonra
Tapa gittim, bir wave aldım, bir de gittim. Sonra sen gelmedin hiç. Attım, koydum ultiyi şuraya. Bak şuraya koydum ultiyi.
Okey.
Adamı orada tutun.
İzliyorum.
Helal.
Ah.
Öldü ya. Kuleye al kanka ilk, niye adama vuruyorsun? Ne abi?
Daha kolay.
Daha kolay.
daha kolay.
Ha ne yapıyor lan bunlar burada?
Adam tek yiyor.
Aa top'ta rift var lan. Oyunu bitiriyor adam.
Bu adam çok tehlikeli ya.
Geliyoruz geliyoruz.
Stay.
Bir gidelim.
Tapta kule bırakmadı.
Aldın onu ya. Biz de geliyoruz. Kovalasan onu şuradan ta.
Ben de tipi atayım bir beş tap.
Ha şimdi beş to...
Olur abi.
Oy.
Ha, golemde golemde.
Kai'Sa'ya dive at abi.
Aha.
Bak bak Nunu'ya bak, Nunu'ya bak. Koydum ulti.
Hadi gel ya.
Benim karakter biraz hasar konusunda şey ama eksik.
Ölecek mi? <laughs>
Benim karakter biraz hasar konusunda eksik ama olsun. Bak, başlık şu Ron. A D carry Ashe ama support Ashe.
<laughs>
Yok, support eşyalı A D carry Ashe.
Allah.
Aa.
Nasıl ölmedi o ya? Oo.
Koşuyorum ben de ama.
Buraya yardım edecek var mı ya?
Oy! Aa iyi oynadım da olmadı.
Koşuyorum.
Koşuyorum ben de koşuyorum.
Ben de.
Tamam onlar kaçamaz da.
Ultim alsaydı.
Koşuyorum.
Yılım var.
Ultisi olmaması lazım Kayısı.
Bir geldi, atayım mı?
Support fena ya.
Bence atabilirsin ya.
Attım ultiyi. Ah be.
Koş.
İyi.
Ah be.
Yılım var, yılım var. Karakterde atak speed yok ya. Bu ne böyle? C D R botu mu alıyoruz bir de?
Ben bir
Evet.
ben bir full clear atıp geliyorum.
Anıl beğenmedi ya bunu.
Abi A D carry gibi değil yani. Bu şey direkt.
Evet.
Bunlar Hydra kas sen ya.
Ne var Algos? Oynarsın orayı sen. Kapat.
Bekliyorum gelsinler de.
Aha. Kapat kapat. Ulti beş devam et.
Ben kapattım bilgisayarı hadi.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Oy. Kaç saniye şimdi ultin?
altmış beş. <laughs> Kes kes bunları.
Farfetch oynuyor orayı.
Oyna oyna oyna. Vur lan. Korkma.
Koşuyorum ben de.
Vurmuyor ki Farfetch.
Ya!
Ulti attım şuraya. Çarparsa
Okey.
Okey.
onu öldürün abi.
Dans ediyorum.
Yaşatmayın. Şuraya.
Dans ediyorum. Dans ediyorum. Dans et.
Çek çek çek.
Sola çek, sola çek, sola çek, sola çek.
Sola çek.
Aa bak.
Oy! He?
Lan em yokmuş ya.
Yeti'yi yemledik. Başlığı at abi. Yeti'yi yemledik bak. Ron bunları da mı ben söyleyeyim? İstersen edit'i de ben yapayım yani he?
Adam fena kandırdın ya.
Kapat o bilgisayarı.
<laughs> Şimdi
Tamam bak.
Sen hani şalteri...
itemleri.
Oğlum elektrik parası yiyorsun ya. Gir gir bunlara gir. Go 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 go. Kayısa kayısa. Aldım onu. Devam devam.
Oy.
W basıyorum sadece adamların üstüne koşup.
Milyonlara vurmasaydın.
Nunu'ya bak.
Milyonlara vurma oğlum. Al bunu. Hızlı oldur, hızlı oldur.
Ya bir şey diyeceğim. Bu bu eş A D carry yerine support'ta oynansa ne olur?
Ee,
Okey olmaz mı?
Kasamazsın ki o itemları. Paran yetmez.
Ha, evet. Biraz.
Al. Devam devam devam. Oyna orayı. W mobile atıyorum sana. Bak sert taşı.
T P var, T P var, geleceğim.
Oğlum senin için aldım. Böyle oynayacaksın ama ben almam ki bunu bir daha.
Ee, koşuyorum.
Rezil oynadık ya.
Eee, okey.
Kör ettim onları.
Şuraya ulti attım bak şura. Bakın. Nunu nunu nunu.
Abicim herkes ulti oynuyor ya, yeter artık.
Oh.
Aha. Soner oynadı orayı ya.
Hepsine pas. Oynadı oynadı.
Dur dur bekle dur.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Çok iyi ulti ya.
Bende de doksan beş şey olmuş ya.
Oğlum ya kimle oynasak F F verin lütfen falan diye diyorlar yani.
Kutumuzu açalım o zaman. Ve kapanışı mı yapalım? Ne yapalım? Bakalım kutudan ne çıkacak. S S G Gnar, Matador Alistar, Widow Ward, Clash Ticket, Any Champion, Angry Kitten, Lantern.
Baş.
Elinize kolunuza sağlık arkadaşlar. Sağ olun geldiğiniz için.
Elinize sağlık sizin de.
Eğlenceliydi.
Sağ ol.
Elinize sağlık.
İyi yayınlar.
Ee, ligde başarılar e, size de.
Hadi iyi akşamlar.
<laughs> İyi akşamlar.